Evet, bugün size araba olmayı göstereceğim. Brookhaven'da olmayan arabalar. Bu arabaların hiçbirine benzemez. Şimdi ben göstereceğim size, bakın. Öncelikle gidip ilk size örneğini vereceğim. Ben, ben kaydetmişim kostümü. Bugatti adında. Bakın bu, bu, bu saçı takım saçlardan böyle bir saç var. Sonra vücudunuzu siyah yapın. Siyah kıyafet giyerek, sonra siyah saç takarak. Sonra ise bir tane araba takın, herhangi bir bakın. Şuraya geçin. Şunu yazın. Burada bir sürü bulursunuz. Mesela Storm var mı? Storm bir bakayım. Bulamadım. Neyse. Sonra ilk bu böyle bunun gibi kostüm yaptınız mı? İlla bu arada şey saçı takmak zorunda değilsiniz. Eğer arkanızdan alev çıksın istiyorsanız böyle güzelleştiriyor. Sanki çok güzel oluyor. Sonra şöyle gidiyorsunuz. Ee, tuşları çıkmadı. Bir dakika, bir dakika, bir şey eksik mi yaptım ben? Hey! Dansı eksik yapmışım. Dans yoktu çünkü. Dansı unutmuşum kapatmayı. Danslı yapmayın. O yüzden şöyle hadi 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 hadi. Aynen öyle istiyoruz. Şöyle yapıyorsunuz. Sonra siliyorsunuz. Alın size araba. Bakın Bugatti oldum artık bir. Tabii zıplamayın sakın. Zıplarsanız birazdan göstereceğim. Ay, yürüyen araba. <laughs> Bakın şurada sanki çok güzel bir detay veriyor. Ve böyle koşarak bastığınızda, yani ayarlardan şunu şöyle yaptığınızda doğru hızlı oluyorsunuz, gerçek araba gibi. Böyle daha mantıklı sanırım ama böyle daha az çok alev yayıyorsunuz. Daha çok arabaya benziyor. Yani istediğiniz araba olabilirsiniz böyle. Brookhaven'da araba beğenmediyseniz bunu yapabilirsiniz. Yani çok iyi bir taktik bu. Bu arkadaşlar. Neyse, görüşürüz. Az ve şunu yapmayın. Evet. Zıplarsanız bozuluyor. Görüşürüz ve